Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ben Yasemin. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni gördüğünüz gibi yine benim çantalar, eşyalar ortada. Bu da demek oluyor ki çok yakında bir yolculuğum var. Ben eşyalarımı yerleştirirken dedim ki size nereye gideceğimden bahsedeyim bir yandan da. Biz tekrar Aksaray'a gitme kararı aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda Aksaray Hasan Dağı eteklerinde çok güzel bir kar kampı yapmıştık. Bir önceki videodan o anları izleyebilirsiniz. Gerçekten efsane bir kamptı. Derken biz sonra tekrar Aksaray'dan bir davet aldık. Bu sefer de dedik ki Aksaray'ı bütünüyle hem tarihi ve hem doğal güzelliklerini tamamıyla gezelim, görelim, keşfedelim dedik. Önümde de şöyle Aksaray kitapları var gördüğünüz gibi. Hakan Öztürk hocamın kitapları. Aksaray'ı Keşfet kitabı. Bunları belediyeden de ücretsiz bir şekilde edinebilirsiniz. Ben de bu kitaplar aracılığıyla çok güzel bir rota çıkardım ve inanılmaz yoğun bir rota bizi bekliyor. 5-6 günlük bir gezi olacak. Muhtemelen de iki parça halinde yayınlarım bu videoyu. Çünkü gerçekten çok yoğun bir program olacak. Sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, kaybolmaya yüz tutmuş Aksaray'daki ustalarımızı da ziyaret edeceğiz. Bunun yanında yöresel yemekleri de tadacağız. Güzel bir gezi bizi bekliyor anlayacağınız gibi. Ben de bunu mümkün olduğunca size de aktaracağım. Öyleyse çok vakit kaybetmeden yavaştan yola çıkalım. Fakat geziye başlamadan önce hemen şöyle bir hatırlatma yapayım. Bir sonraki videoyu da kaçırmamak adına şimdiden kanala abone olun ve zili açın ki hem bir sonraki videodan hem de bundan sonraki bu tarz gelecek videolardan haberdar olun. Daha fazla kişiye de ulaştırabilmek adına videoyu da beğenmeyi unutmayın ki daha fazla kişiye izletelim bu videoyu. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. O zaman vakit kaybetmeden hemen yola
Arkadaşlar biz Aksaray'a geldik, adımımızı attık. Kar, kış, bayağı soğuk buralar. İlk olarak da Sultanhanı'na geldik. O zaman gezimize buradan başlıyoruz.
Yavaş yavaş kervansarayın içine girmek üzereyim. Burası Konya-Kayseri yolu üzerinde bulunan, Aksaray merkeze ise 43 kilometre uzaklıkta bir kervansaray ve içi gerçekten inanılmaz büyüleyici görünüyor.
Çok güzel. Kolay gelsin.
Arkadaşlar, dünyanın ve Türkiye'nin en büyük kervansarayı, Anadolu Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da attığı en büyük imza olan Sultanhanı'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sultanhanı bilindiği gibi Alaaddin Keykubat döneminde yapılıyor, 1229 yılında. İki tane taç kapısı çok önemli işçilik oluyor. Mermerden olması. Efendim bu gördüğünüz kısımda ahır kısmı, insanlar ve hayvanlar aynı ortamda kalıyor. Buranın özelliği yazın serin, kışın sıcak olması. Burada her taşın önünde arkasında imza var. Koyan ustanın hem yövmiyesini öğrenmek için hem de hangi ustanın yanlış yaptıysa bilinmesi için. Kervansarayımızın en tepesinde el minneti lillah, sadece Allah'a minnet edin. Buranın mimarı Muhammed bin Havlan Dimaşki, Şamlı mimar yapıyor. Tabii hiç kusur yok dedik bu kervansarayımızda. Sadece kervansarayımızın lale işlemesinde orada mimar şöyle bir mesaj veriyor. Bir laleyi yanlış koyuyor, bilerek yapıyor ama orada da mesaj veriyor. Kusursuz olan sadece Allah'tır diyor. Bütün Türkiye'yi, bütün dünyayı Sultanhanı'na bekliyoruz.
Aksaray Sultanhanı halılarıyla meşhur. Burada halı tamiri yapılıyor.
Şimdi burada halı tamirini gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bir halıyı tamir ediyorlar.
Bunlar tarihi halı mı?
Evet. Tarih.
Kaç? Şu anki halı kaç yüzyıllık?
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Yani bu halının bizler tam bilemeyiz de
Hoş bulduk.
Hı hı.
yani bizim tecrübelerimize bakacak olursak yani bir 150 yılı var.
Vay.
Evet.
100 yıldan fazladır belki.
Böyle çekiyorum, rahatsız olmazsın değil mi?
Tabii yo yo estağfurullah ne demek.
Ha bunlar bozulmuş olan şeyler mi? Şuralar.
Hayır hayır, onlar eski yapılan yerler, onlar kesilecek orada masada, oradaki abi kesecek.
Ha.
Bu yandaki kısa tüy olan yerler var ya, onun gibi olacak.
O zaman anladığım kadarıyla siz böyle dünyada sayılı halı ustalarından birisiniz.
Sayılı değil, sadece burası.
Sadece burası mı?
Evet.
Vay. Siz kaç yıldır babadan falan mı yoksa?
Evet. Yani bu iş genelde Sultanhanı'nda yapıldığı için babadan oğula geçen bir meslek.
Hı hı.
Dededen oğula geçen bir meslek de diyebiliriz yani. Çok eski.
Soydan soya geçiyor.
Evet.
İnşallah kaybolmaz bu meslek.
Ya bunun için işte bizim milletimizin bu değerlere sahip çıkması gerekiyor.
Evet.
Yani biz şu an bu Uşak halısı, Türkiye'ye ait Uşak bir halısı. Ama biz Amerikalı'ya yapıyoruz bunu. Niye? O biliyor çünkü tarihin kıymetini. Bizler sadece ona çalışıyoruz.
Kesinlikle. Keşke bizler de değerlerimize sahip çıkabilsek dediğiniz gibi.
Yani şu halıyı evinize alıp Kullanabilirsiniz.
Tabii ki.
Orijinal yün, orijinal ip, her şey orijinal yani. Makine yok yani. Görüyorsunuz her şeyi elimizle yapıyoruz yani burada.
Ve bunu yani yüzyıllar boyunca da kullanıyorlar.
Evet, kullandıkça kıymet kazanmış ki bak 4 kişi işçilik yapıyor üzerinde.
Şu kadarcık bir alanı tamir etmek 6 gün sürüyormuş.
Şu kadar bak.
Gerçekten çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz.
Yani o zaman bu halının 1-2 ayı var herhalde böyle.
Var. 2 ay rahat var. 3 ay bilmem.
3 ayı bulabilir mi?
O bulabilir.
Evet.
Sabahtan akşama kadar.
Yani bir de kullandığım söküntü.
Ha, söküntüden
Evet.
Tabii canım, söküntü eski.
onarıyorsunuz.
Vay, harika. Şimdi yine Sultanhanı'nda bir halı mezatına geldik. Burada mezat nasıl yapılıyor onu izleyeceğiz şimdi.
Alaaddin benim şu halimi getirin Alaaddin. Alaaddin. Kilimi getirin kilimi.
Evet. Halı mezat.
Evet arkadaşlar, 24 metrekare büyük bir halımız. 5000 TL geldi arkadaşlar, 5000.
6000.
7000. Başkanım 6000 geldi ama senden 7000 geçtiler başkanım, geçmen lazım. 7500.
10.000.
10.000 TL geldi, 10.000. Başkanım 11.000 değil mi?
11.000.
11.000 geldi, belediye başkanımız Fahri Solak'tan geldi 11.000. 11.000 TL. 12.000 TL geldi. Başkanım var mı? 12.000 değil mi başkanım?
Sen başkasına yükle ya.
Diyeyim başkanım.
<laughs>
Başkanım 12.000 diyeyim sana.
Yok ya demem abi.
Diyeyim başkanım gel. Zarar etmem bu halden. 12.000 TL Fahri Solak başkanımdan geldi. 13.000 TL geldi. Başkanım geçtiler ya. 13.000 TL geldi.
Niye bin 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 attırıyor?
14.000 TL geldi başkanımdan. Başkanım burada peyler öyle abi başkanım.
10 bin o zaman değil.
Yani evet abi başkanım, kuralları bozamıyoruz başkanım.
Allah Allah.
14.000 TL belediye başkanından Fahri Solak'tan geldi arkadaşlar. 14.000 TL.
İhale kaldı valla.
Başkanım hiçbir zaman Cemil Şanlı'yı kırmadı, beni hiçbir zaman kırmadı. Allah razı olsun ondan. 14.000 TL geldi. 15.000 TL geldi arkadaşlar.
Oğlum sen mülk sahibisin. Niye arttırıyorsun sen ya?
15.000.
Ben onu anlamadım. Bunda şike yok mu yani?
15.000. 15.000 TL'de. Başkanım 16 yapalım burayı. 16.000 TL başkanım yine kırmadı beni. 16.000 TL geldi. Ama başkanım sonra bana ceza ne etmedi bak hele. 16.000 TL başkanımdan geldi. 16.000 TL.
16.000 TL var mı? Sultanhanı Belediye Başkanı'ndan Fahri Sorat'tan 16.000 TL.
Dur oğlum şişirme ya.
Yoksa sayıyorum 1, 2.
Bu halının daha 1000 lirası daha var.
Var gibi geliyor. Al 17.000 geldi başkanım, ne yapayım?
Ay ben demedim oğlum, var da hadi.
Demedin mi? Ha 16.000 TL dedi arkadaşlar, 16.000. 16'ya 1.
Sağ.
16'ya 2. Kalbim vurmaya başladı başkanım yanki valla.
Yine benim de vurmaya başladı. Kalacak diye ödüm sızıyor.
16'ya 2. 16'ya 3. Belediye başkanımıza hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Herkese bembeyaz bir Aksaray sabahından günaydın arkadaşlar. Aksaray gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün ise Aksaray Müzesi'ne geldik. Aksaray Müzesi'ni gezeceğiz. Gerçekten Aksaray kültürüyle olsun, tarihiyle olsun, doğasıyla olsun bizi çok etkiledi. Ve biz de aynı zamanda kaybolmaya yüz tutmuş ustalarımız dahil Aksaray'ı tüm her şeyle gezmeyi, deneyimlemeyi istedik ve size de yansıtmaya çalıştık. Bugün yine kaybolmaya yüz tutmuş bir demir ustası abimizi ziyaret edeceğiz müzeden sonra. Önce bir müzeyi gezelim, sonra demir ustamızı gidip ziyaret edelim atölyesinde. Hadi o zaman başlayalım müzeyi gezmeye. Arkadaşlar müzeden sonra Haydar abimizi atölyesinde ziyarete geldik. Şimdi demir işçiliğini göreceğiz. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Kolay gelsin.
Abi size ne ikram edeyim?
Çok sağ olun hocam.
En büyük ikram şu yaptığın şu an.
Evet.
Şimdi bizim töremizde hele hele biz biraz da eski uşak. Açlığınız varsa, karnınız açsa çorba söyleyip.
Çok sağ olun.
Yok yok sağ ol.
He.
Çok sağ olun hocam.
Ama
Haydar abi çocukluktan gelen bir meslek mi? Bayağıdır yapıyorsun o zaman.
1972'de girdim ben bu sanata. Önümüzde 2022'de tam 50 yıl olacak Allah izin verirse.
Ay maşallah.
Ya yarım asır.
Yarım asırın.
Benim çocukluğumda Hakan Bey, yani en gözde meslek buydu. O zaman böyle tamirci, elektrik, araba yaygın olmadığı için.
Öyleymiş. Yani demircinin kız istemeye gittiğinde kimse geri çevirmezmiş.
Vay, o zamanın memuru.
Öyle bir saygınmış kesinlikle.
Beni takip et.
Haydar abimizden sonra merkezde bulunan Zinciriye Medresesi'ne geldik.
Arkadaşlar şu an şehir içinde bulunan Zinciriye Medresesi'ndeyiz. Burası 14. yüzyılda Karamanoğulları tarafından yapılmış. Bazı zamanlarda cezaevi, bazı zamanlarda müze olarak kullanılmış. Şimdi ise Aksaray Belediyesi tarafından çeşitli eğitimler ve kurslar veriliyormuş burada. Bir bakalım içerisi nasılmış. Ben böyle bir yerleri ayrı bir merak ediyorum. Mardin'de bulunan Zinciriye Medresesi'ni de çok beğeniyorum. İlk defa Aksaray'dakini de şimdi sizinle birlikte görmüş olacağım. Bakın bahsettiğim gibi burada dediğim gibi çeşitli kurslar ve dersler veriliyor demiştim. Bu odadan adı mesela derslik 2'ymiş. İçeride bir şey var mı? Burası derslik 1. Haritalar falan var içeride. Medresemiz böyle. Şimdi buradan Ulu Cami'ye doğru geçeceğiz arkadaşlar. Aksaraylılar camiyi görür görmez bence tanıdı. Şu an Aksaray'da Ulu Cami'deyiz. Burada güvercinler var. Amcam güvercinleri besliyor. Ya. Ne güzel iyi kalpli insanlar var. Allah razı olsun. Güvercinlerin karnı doyuyor bu soğukta.
Hadi gelin şimdi caminin içini gezelim.
Burada kartop oynayan çocuklar buldum. Çocuklar eğleniyor musunuz? <laughs> Ya yerim sizi. Merhaba. Çok güzel. Muhteşem bir görüntü var gördüğünüz gibi. Her yer tarihi eser bildiğiniz. Sokaklarda kaybolma garantili.
Somuncu Baba'nın tarihteki önemi şu, Hacı Bayram Veli'nin hocası. Yani Hacı Bayram Veli'nin öğrencisi Akşemseddin, onun öğrencisi de Fatih Sultan Mehmet Han. Yani İstanbul fetih sürecinin ilk başlangıcı Somuncu Baba Hazretleri. Somuncu Baba'nın kerametleri var. Mesela ateşsiz fırında ekmek pişirebiliyor. Zaten kendini gizleyen bir zat-ı muhterem, melamidir kendisi. Bir yerde tanındığı yerde durmuyor. Mesela bir yerde tanınıyorsa oradan göç ediyor. İşte bu vesileyle mesela Kayseri'de tanınıyor. Bursa'ya geçiyor. Bursa'da tanınıyor. Ondan sonra Aksaray'a geliyor. Ve Aksaray'da da vefat ediyor.
Malatya'da da.
Şimdi Malatya olayı şöyle. Somuncu Baba'nın iki oğlu var. Birisi burada vefat ediyor. Diğer oğlu da Malatya'da evleniyor ve Malatya'da vefat ediyor.
Hı hı.
Ama esas mezar-ı şerifi burada. Onu da şöyle ispatlıyoruz. Somuncu Baba Hazretleri Osmanlı döneminde yaşıyor. Osmanlı arşivlerine bakıldığında birçok resmi yazışmada burada olduğuna dair evraklar var. Mesela en bilindiği de Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi. Yukarıdaki mezarlığı tarif ederken diyor ki başta Şeyh Hamidi Veli yani Somuncu Baba Hazretleri olmak üzere yukarıdaki mezarlıkta 7000'den fazla evliya meftundur diyor mesela. En bilinen kaynaklardan bir tanesi Seyahatname.
Arkadaşlar şimdi Aksaray'ın meşhur şerbetli pidesini yerinde hem yapılırken görmek için hem de tatmak için Kurtuluş Börek Salonu'na geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Şerbetli pide nasıl yapılıyormuş, tadı nasılmış bir bakalım. Çok övdüler. Merak ediyorum ben de tadını.
Bizdeki taze çökelekte yağlı çökelek olduğu için üzerinde kapandığı için patlama olayı yok. Piştikten sonra içerisindekiler tam bir kaşar halini alır, erimesi. İçerisine tereyağısı, üzerine sürülen yumurtası onun lezzetini tamamlıyor.
Bir de şerbet mi döküyorsunuz?
Üstüne de piştikten sonra, servis hazırladıktan sonra da şerbet dökülüyor.
<laughs> Merak ettim.
Buranın iki Evdeki kaşar nasıl olmuş bakın. Peynir.
Hmm.
Yani gördünüz mü?
Bol tereyağı. Oo.
Erimiş bildiğin.
Yani kaşar halini aldı resmen.
Evet.
İçim gitti. Akar o.
Akar akar.
Aynı zamanda bu yöresel yemek Aksaray'ın coğrafi işaretlerine de alınmış. Birazdan da tadacağız bakalım. <laughs>
Götüme geçiyor.
Akışı bal gibidir.
Evet. Zaten şerbetli değil ballı diyorlar.
Aynen.
Ballı diyorlar. Artı buna kestirme de derler. Şimdi bence Konya'nın etli ekmeğiyle Kayseri'nin develeci yoğurtlasıyla burada bir iddia yaptı biliyorsunuz.
Evet. Meşhur şerbetli pideyi yiyorum şu an. Ama çok büyük şu an.
Öyle mi?
İddia yapmış oldu. Buradaki kıymalı pide ve peynirlisine hiçbir şekilde ne Konya'nınki ne de Kayseri'nin.
Aksaray'da o kadar yoğun bir gezinin içindeyiz ki kar, kış, kar demeden gezimize son hızıyla devam ediyoruz. Şu an Saratlı'da bulunan Kırkgöz Yeraltı Şehri'ne geldik. Arkadaşlar burayla ilgili bilmemiz gereken bir şey var mı?
Şu an Saratlı kasabasındayız.
Yoksa keseceğim.
Burada iki tane yeraltı şehri var. Bu Kırkgöz yeraltı şehri.
Evet.
Bir de Aziz Merkürüs yeraltı şehri var.
Evet.
Şimdi bunu gezeceğiz. Aziz Merkürüs de yeni açıldı. Yakın zamanda açıldı. Bunun gibi Güzelyurt'ta, Gaziemir'de yine yeraltı şehirlerimiz var. Açık olanlar, açık olmayan da, turizme açık olmayan da birçok yeraltı şehrimiz mevcut Aksaray'ımızda.
Evet.
Metaller kayıyor.
Şimdi buradan geçeceğiz. Giriş ücretliymiş. Ücreti ne kadardı burası?
Biraz bekle, ışığı yaksınlar istersen.
Şu an çok güzel ışık var. Hazır mısınız gençler? Evet, burası biraz bize Kaymaklı'yı andıracak gibi. Kaymaklı'da da biliyorsunuz böyle merdivenden çıkılıyordu. Evet. Umarım doğru gidiyorumdur. Ben bayağı daldım içeriye. Önden önden yardırıyorum. Oğlanları bıraktım arkada. Oh. Evet, bu kanalda gezmediğimiz yeraltı şehri kalmadı kalmayacak bu gidişle. Size bol bol yeraltı şehri gezdiriyorum. Benimle birlikte geziyorsunuz işte mis gibi. Wow. Detaylara bakın. Her yerin ayrı bir güzelliği var. Bu yeraltı şehri de gerçekten beni etkilemeye başladı bile. Küçücük bir kapıdan girdik. Aşağısı ayrı bir dünya, değil mi?
Evet, eğilerek geçiyorum şimdi. Ve wow. Yine alanımız büyüdü. Zamanında insanlar Arap akınlarından kaçmak için böyle yeraltı şehirleri yaratıyorlar arkadaşlar. Savaşlar insanlara bunu yapmaya itiyor. Burada yaşamaya itiyor. Bildiğiniz yerin üstü kadar yerin altında da ayrı bir dünya var. Evet, bitirdim ben galiba. Burası son gibi. Evet. İşte bazı yerlerde işte erzak depoları görüyoruz. Bazı yerlerde hayvanların işte beslenme yerleri, kilerler. Yani insanların yaşayabileceği her şey, havalandırma, her şey mevcut. İnsanlar yaşayabileceği şekilde buraları tasarlamışlar. Ay. Evet, şu an yukarıya çıktım. Aşağıları gezmiştim az önce. Dediğim gibi Kaymaklı'yı bana çok andırdı ya. Kaymaklı gibi.
Sıcaklık arttı bu arada.
Ha.
Evet.
Ben daha hissedemedim de. Buralar odalarmış. Evet, daracık tüneller. Ne çekeyim? Işık yok. Oo, zor çıkmış. Gerçekten labirent gibi. Aa, çıktık bildiğin. Bitti. Yeraltı şehri gezimizde burada bu kadardı. Bakalım buradan daha nereye gideceğiz? Aksaray'da o kadar çok görülecek yer var ki gez gez inanın bitmiyor. Diğer yerleri keşfetmeye devam edeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şu an Demirci Köyü'ne geldik. Zamanında Ara Güler burada çok güzel fotoğraflar çekmiş. Ara Güler'in buradaki fotoğrafları meşhurmuş. Şimdi burada kayan çocuklar var. Karda kayıyorlar, tadını çıkarıyorlar. Biz de onlara birazcık salça olacağız. Onlarla birlikte kayacağız. Oo!
Vay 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 vay, bizi aldı gidiyor Allah.
<laughs> Kristal tadında kar.
Arabada poşetimiz yok mu ya?
Şurada var karton, al işte.
Bu şey ya. <laughs> Onu inene kadar parçalanır o benim.
Haydi abi, abisi gönder çocuğu.
Çocuklarla bir iki kaydıktan sonra yine aynı köyün içinde bulunan Demirci Göleti'ne geldik. Ama gördüğünüz gibi gölet donmuş. Ya ama çok güzel görünüyor yine de. Burası için çok değerli bir göletmiş burası. Böyle çorak topraklarda biraz su bulmak, bir göl bulmak, gölet bulmak gerçekten çok kıymetli. Şu an bize de böyle görmek nasip oldu. Donmuş şekilde karşımızda. Burada böyle bir iskele var. Aksaray merkeze 32 kilometre uzaklıkta bulunan Orta Anadolu'nun en eski köyü olan Aşıklı Höyük'teyiz şimdi.
Yamaçta şeyler var. Böyle kesitler var. Kemik ve obsidyen taşı gözüküyor bak o alanda karşıda. Karşıda hanımefendi.
Bak kemikleri görüyor musun? Bak.
Kemikleri görüyor musun? O beyazlar kemik. Ve bir de böyle siyah siyah obsidyen taşlar gözüküyor.
Evet.
Kesitler. Orada onlar gözüküyor hocam.
Kemikler şuradaki beyazlar. Karla karışmış şu an.
Şu da Melen şeydeki akan su.
Melendiz çayı.
Melendiz çayı. Ihlara'dan gelen su.
Evet.
Aa, burada da iyi kamp yapılır ha.
Dökülüyor. Şurası, şu alan yazın komple. Hocam, yaz hocam. Şurası komple.
Hı. Suyla doluyor mu?
Su değil.
Yok.
İnsanlar azalır.
Ha, insanlar.
Çok güzel. Burası komple doluyor.
<laughs> Şen şakrak oluyor yani.
Ha, suyun içinde zaten şey de var. Şimdi balık da var.
Evet.
Evet.
Zamanında adamlar buraya koymuşlar. Burası da orijinal yer. Kazı yaptıkları yer burası.
Kazı yapılan alan burasıymış.
Burası böyle kat kat.
Evet.
Belki 10 kat, belki 20 kat artık şöyle şöyle kademeli kademeli.
Şu an karlarla kaplanmış üstü.
Aynen
Kazı çalışması bu alanda oluyor.
Aynen şu an bu alanda oluyor.
Kısaca toparlamak gerekirse arkadaşlar, Aşıklı Höyük Ihlara Vadisi'nden gelen Melendiz Çayı'nın yanına kurulmuş. Burası Anadolu'da ilk buğdayın piştiği yermiş. Aynı zamanda ilk beyin ameliyatının yapıldığı yer olarak da biliniyormuş. Şimdi şurada bir kapalı alan var. Oraya doğru bir gidip içine de bakacağız. Aslında şu an öyle bir toprak parçasının üstündeyiz ki gerçekten Anadolu'da tarih açısından çok çok önemli bir yerdeyiz.
Tarafından geç hocam.
Bulunduğumuz alan milattan önce 8000 yıl ortalarına kadar dayanıyor. Ve bu alanda gördüğünüz her şey o zamanki tarihten kalma. Şurada gördüğünüz taşlara kadar eski bir tarihi çağrıştırıyor.